Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nar sirkesi yapacağız. Burada benim 2 kilo narım var, organik narlarım. Sirke yapımında mutlaka meyvenizin organik olmasına dikkat edin. Daha sağlıklı ve daha güzel olur. Evet, eldivenlerimi taktıktan sonra hemen narlarımı iç kısımlarını boşaltıyorum. Sadece meyvesini kullanacağım, kabuklarını kullanmayacağım. Garantili bir tariftir. Sürekli yaptığım bir tariftir. Elma sirkesini de aynen bu şekilde yapıyorum. Sadece size bir püf noktası vereyim. Meyvenizi bol kullanın. Şişenizin boyutuna göre meyvenizi bol kullanın. Bol kullanırsanız daha keskin, daha güzel bir sirke yapmış olursunuz. Şu anda da tam nar sirkesi yapmanın zamanı. Mutlaka yapın derim. Eğer organik buluyor iseniz daha da güzel olur. Evet, bu şekilde bütün narlarımı temizledim. Bu kadar narım çıktı. Burada 3 litre bir şişem var. Bunu da yapacağım ben. Bütün narlarımı içerisine alıyorum. Ben sirkenin içerisine nohut ve şeker kullanacağım. Evet, bütün narlarımı bu şekilde aldıktan sonra hemen üzerine 15-20 adet nohut atıyorum. Nohut neden atıyorum? Nohut mayalandırmayı daha hızlandırsın diye. İçerisinde bir yemek kaşığı toz şekeri atıyorum. Şekeri atmamdaki sebep de içerisinde sirkenin oluşumunu sağlayan bakteriler var. Onların üremesi için ne yapacak? Şekeri yiyecek. Bu şekilde bakteriler büyüyecek, üreyecek. Yani bize faydalı olan bölüm ortaya çıkacak. Evet. Üzerine de hemen temiz sudan ilave ettim. Temiz su kullanın veya arıtmanız varsa arıtma suyu da olabilir. Bu şekilde suyumuz yeterlidir. Üzerine hemen hava alan bir bez kapatıyorum ve karanlık bir ortamda saklıyorum. Narlar elma sirkesi gibi olmuyor. Yani suyun üzerinde durmuyor. Hemen alta çöküyor ama daha sonrasında yukarı çıkacak. Sonra tekrardan alt kısma çökecek. Yani çöktükten sonra zaten sirkemiz yavaş yavaş olmuş demektir. Evet, daha önce yapmış olduğum sirke, bakın sirke anası hemen alt kısma çökmüş ama rengi falan harika oldu. Buraya kadar videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Hoşça kalın. Evet, hemen ilk karıştırmamı sizinle paylaşıyorum.
Evet, ertesi gün oldu. Hemen bir tahta kaşıkla bu şekilde karıştırdım. Tekrardan üzerini kapatıyorum. Karanlık bir ortama alıyorum. Günde bir kere karıştırabilirsiniz.